Buraya kadar olan kısımla alakalı, yani titrasyon ve tamponla alakalı sıkıntın var mı? Çok az bir sürem kaldı zaten. Çok az bir slaytım kaldı zaten. Burayla ilgili, buralarla ilgili bir huzursuzluğun, anlamadığın bir yer, ya hocam nasıl oluyor, tekrar döner misin dediğin bir yer varsa hemen döneyim.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi bizim kanımızın pH'inin sabit kalmasında tampon çözeltilerin bir rolü var mı?
Kesinlikle. Çok güzel bir yere değindin Emirhan. Kanımızın pH'inin sabit kalması, midemizin, mide asitimizin pH'inin sabit kalması kesinlikle doğal tamponlardır çocuklar. Doğal tampon. Mesela şöyle düşünün. Siz sürekli su içtiğinizde ya da bazik maddeler yediğinizde midenizde farklı bir midenizin pH'i farklı bir şekilde geçmiyor. Yani baz yediğinde midende tuz oluşmuyor. Su yediğinde, su içtiğinde sürekli midenin pH'i seyrelmiyor. Sürekli aynı kalıyor. Çünkü vücudumuzda doğal tamponlar onu hemen etkiliyor. O zaman tamponlar anlaşıldı. ÖSYM'de ise tampon sorusunu nasıl göreceğimle ilgili 3 tane soru çözdüm sana. Ve teknikten ziyade pratik yerlerini de verdim. Sanıyorum anlaştık. Titrasyonla ilgili sıkıntımız var mı? Titrasyonla ilgili sıkıntımız var mı çocuklar? Titrasyon.
Yok bence.
Yok.
Hayır hocam, bence anlaşıldı.
Değil mi? Titrasyon zaten bir nötralleşmeydi. Nötralleşme olduğu için de çok bizi huzursuz edecek bir yere yok. Şimdi hidrolizde başlayalım çocuklar. Hadi bakalım. Hidroliz. Asit baz tepkimelerinde asitin anyonu ile bazın katyonunun birleşmesi sonucu oluşan iyonik yapılı maddelere tuz denir. Çocuklar bu bir teknik tanım her zaman olduğu gibi. Asitin anyonu, bazın katyonu ne demektir? Gelin şurada 2 saniyelik bir açıklamayla bunu yapayım. Şimdi sevgili arkadaşlar çok basit. Sodyum hidroksiti düşünmeni istiyorum. Sodyum hidroksit bildiğin üzere bir baz ve hidroklorik asit asit. Buradan oluşan sodyum klorür artı su. Bak teknik tanım seni huzursuz etmesin. Şimdi sen bu tuzu, şu tuzu oluşturmak için bazın hangi iyonunu kullandın?
Cevap ver bana. Bazın hangi iyonunu kullandın?
Katyon.
Katyonunu. Peki asitin neyini kullandın? Anyonunu. İşte burada anlattığı bu. Asit baz tepkimelerinde asitin anyonuyla bazın katyonunun birleşmesinden oluşan maddelere tuz denir diyor. Bunun Türkçe meali bu. Peki tuzlar çocuklar her zaman nötr olmak zorunda değildir. Asidik olabilir ya da bazik de olabilir. Peki hocam nasıl anlayacağım? Bunları şöyle biliyoruz çocuklar. Bakın buraya yine yazalım. Kuvvetli asit artı kuvvetli bazdan oluşan tuzlar nötr özellik gösterir. Peki kuvvetli asit artı zayıf bazdan oluşan tuzlar ise asit hakimiyeti olduğu için çocuklar asidik özellik gösterecektir. Peki zayıf asit ve kuvvetli bazlardan oluşan tuzlar ise bazik özellik gösterecektir. O zaman tuzlar her zaman nötr değil. Hangisi daha baskınsa ortamda onun özelliğini taşıyacaktır çocuklar. Peki ben bu konumda ne çalışacağım seninle? Hidroliz çalışacağım. Daha önceki derslerimizde, yüz yüze yaptığımız derslerde kelimenin sonunda ya da içerisinde liz varsa parçalama demektir diye konuşmuştur çocuklar sizinle. Peki hidroliz demek ise su kullanılarak molekülleri parçalamaktır. Peki eğer ben bir molekülü su kullanarak parçalayacaksam çocuklar mutlaka zayıf bir tarafı olmak zorundadır. O zaman toparlarsam nötr tuzların zayıf bir yeri olmadığı için nötr tuzlarda hidroliz gerçekleşmez diyor. Peki diğerlerinde gerçekleşir mi? Evet. Asidik tuzlar ya da bazik tuzlarda zayıf tarafları olduğu için çocuklar, zayıf tarafları olduğu için bakın noktayla işaretliyorum. Zayıf tarafları olduğu için bunlar hidroliz olurlar çocuklar. Burada anlamadığımız, bu slaytta anlamadığımız bir şey var mı?
Yok hocam.
Sanıyorum yok. Peki geçelim. Kaç tanesi hidroliz olur diye sormuşuz. Burada minik açıklama şeklinde verdim size. Hatırlayın lütfen diye. Genelde bir şekilde size bunları hatırlatırız arkadaşlar. Bakın. Potasyum asetat.
Peki potasyum asetat nasıl bir tuzdur acaba? Asetik asit zayıf bir asittir. Potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. O zaman bu ikisinden oluşan tuz bazik bir tuzdur. Bazik bir tuz olduğu için de bu adam hidroliz olur. Peki sodyum bromüre bir bakalım gençler. Sodyum bromür, hidrojen bromür ve sodyum hidroksitin tepkimesiyle oluşan bir tuzdur. Peki her ikisi de kuvvetli olduğu için nötr tuzdur ve burada bir hidroliz gerçekleşir. Pekala. Hidroklorik asit ve kalsiyum hidroksitin, hidroklorik asit ve kalsiyum hidroksitin oluşturduğu kalsiyum klorür tuzu gençler yine bir nötr tuzdur. Bu da hidroliz olmayacak. Potasyum siyanür. Bakın şu anda buradayız. Potasyum siyanür. Hidrojen siyanür ve potasyum hidroksitten oluşan bazik bir tuzdur. Ve bu nedenle hidroliz olacaktır. Peki ben şimdi sormak istiyorum sana. Amonyum klorürde zayıf olan bir yer var mıdır sizce çocuklar?
Var hocam.
Baz.
Baz.
Değil mi? Zayıf baz. Çok doğru. O zaman amonyak zayıf bir baz, hidroklorik asit kuvvetli bir asittir. Bu da bir asidik tuz olduğu için bu da hidroliz olur çocuklar. Peki sodyum bikarbonata bakalım. Bakın karbonik asit ve sodyum hidroksit. Karbonik asit zayıf bir asittir. Dolayısıyla tuz bazik özellik taşıyacaktır. Bu da hidroliz olur. Peki sodyum nitrat. Sodyum nitrat nitrik asit yani HNO3'te sodyum hidroksitin tuzudur. O da nötr tuzdur. Hidroliz olmaz. Hidroklorik asit kuvvetli bir asit. Potasyum hidroksit kuvvetli bir baz. Yine nötr bir tuz olan sevgili arkadaşlar. Potasyum klorürümüz var. Bu da hidroliz olmayacak. Nitröz asitle potasyum hidroksit. O zaman kuvvetli bir bazdan oluştuğu için bu hidroliz olacaktır. Buna göre kaç tanesi hidroliz olur? Kaç tane bulduk?
5 tanesi.
5 tane bulduk. 5 tanesi hidroliz olacak. Şunu duyar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Heh, söyle Tolga'cığım.
Hocam şimdi zayıf asitle zayıf baz, kuvvetli asitle kuvvetli baz tepkimeye girince nötr tuz oluyor değil mi?
Kuvvetli asit ve kuvvetli baz nötralleşmesi de evet ortam nötr olur ama zayıf asit ve zayıf baz ortada herhangi bir nötralleşme tepkimesi olmaz. Ortamın hakimiyetine göre karar verirsiniz.
Anladım hocam.
O yüzden dikkat edin, oraya hiç girmedik.
Tamam.
Başka sorusu olan var mı?
O zaman ben şunu duyar gibiyim. Evet, birçoğuna aşinayım hocam ama ben bu adamların zayıf ya da kuvvetli olduğunu nasıl anlayacağım? Bol soru çözeceksin arkadaşım. Çok fazla soru çözmeni istiyorum. Asit bazla ilgili elinde ne kadar kaynak var hepsini çözmeni istiyorum. Yaklaşık bir soru bankasındaki soruları bitirdikten sonra zaten yavaş yavaş oturacak. Artık sen de benim gibi baktığın zaman hangisinin zayıf, hangisinin kuvvetli olduğunu göreceksin zaten. Lütfen bol bol soru çöz. Lütfen bol bol. Hem TYT'de çok önemli, kesinlikle sorusu olan bir konu. Hem AYT'de çok önemli, kesinlikle sorusu olan bir konu arkadaşım. Şimdi bakın pembeyle olan yerlere geldik. Kuvvetli asit ve zayıf bazın tepkimesinden oluşan asidik tuzun katyonu suda hidroliz olur. Hidroliz tepkimeleri bir denge tepkimesidir. A. Denge tepkimesidir. Dikkat et. Denge tepkimesidir. Bu denge tepkimelerinde denge sabitine hidroliz denge sabiti denir ve KH ile gösterilir gibi bir ifade verdik. Peki bu slide bir yine teknik bir slide. Bizim için özellikle şu uyarı çok önemli arkadaşım. Ka ve Kb çarpımı tüm eşleniklerde geçerlidir ve lütfen dikkat et. Sen geçen hafta Ka ile Kb'nin çarpımının K suya eşit olduğunu slaytta gördün. Peki K sunun sayısal değeri 25 santigrat derecede neydi? 10 üzeri eksi 14'tü. Ka ve Kb'nin çarpımı yine K suya eşit ve K sunun çarpımı da K sunun sayısal değeri de çocuklar 10 üzeri eksi 14'tür. Şimdi inanılmaz derecede takiptesin benimle. Soruyu okuyorum. 25 santigrat derecede CH3COO'na yani sodyum asetatın pH değeri kaçtır? Bak, soruyu çözmeni şu anda nasıl çözeceğinle ilgili hiçbir şey sormuyorum. Sen bir sorunun hidroliz sorusu olduğunu nasıl anlayacaksın? Soruya baktın, ortamda bir tuzun pH'ını istemiş. Ve burada tuzun bir zayıf taraftan geldiğini Ka ile bana anlatmaya çalışmış. O zaman bu soru bir hidroliz sorusudur.
Çocuklar, tampon konusunda ortamda tuz ve asitin varlığını istemiştik. Bu kuralımız vardı. Ancak hidrolizde sadece tuz var ortamda. Peki hocam ben bunun pH değerini nasıl hesaplayacağım diye soracak olursan. Beni bütün dikkatinle dinle ve anlamadığın her yerde durdur lütfen. Sevgili arkadaşım, 0,2 molar sodyum asetat çözeltisinin pH'ını bulurken birden fazla denklem yazacağım. Şimdi önce bana verilen tuzu iyonlarına ayrıştırıyorum. Kalemimizi yapalım. Bu bir tuzdur. Normal çocuklar suyun içerisine attığınızda hemen CH3 COO eksi artı Na artı şeklinde ayrışır. Şimdi bunun molar derişimlerini yazacağım altına. 0.2, 0.2 ve 0.2. 0.2 ve 0.2 diye tekrar yazalım. Şimdi bunu iyonlaştırdık. Çocuklar bunun zayıf tarafı neresidir?
Asit.
Asit, yani şurası. Bak bunu alıyorsun. Tamam, aldım. Su ile hidroliz edeceğim. Ortama su yazıyorum. Peki bu bir denge tepkimesi olduğu için çift yönlü ok kendisini oluşturan asite dönüştüreceksin. Yani artı OH eksi. Buraya kadar anlamadığın bir şey var mı? Arkadaşlar yazmada bir problemimiz var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Yok. Şimdi başlıyorum. Asitin molar derişimi olan 0.2'yi yazdım ve bunlardan yok. Normal denge tepkimesi diyorsunuz çocuklar. Eksi A artı A ve artı A. Şimdi bu şekilde denge çizgimi çizdim. Yine bakın bunu ihmal ediyoruz. 0.2 A ve A molar diyoruz. Şimdi buradan sonra ne yapmak istersin? Bana bir bilgi ver. Klasik ürün bölü giren kullanacağım. Tamam mıdır? Doğru mu?
Doğru hocam.
Okey. Şimdi yerim kalmadı. Normal yazdığıma göstereceğim. Oradan yorum yapalım hep beraber.
Bak iyonlaştırdım. Buraya ihmal ettim. Buraya kadar, yani şu noktaya kadar senle az önce yazdığım yer. Şimdi sevgili arkadaşım, ortam dikkat edersen baz. Ortam baz. Niye baz? Çünkü ortamda hidroksit iyonları kaldı. Peki ben eğer ortam baz ise ortamdaki Ka değerini kullanamam. Niye? Çünkü ortam baz. Bana Ka değil Kb lazım. Peki nasıl yapacağım bunu? Ka ile Kb'nin çarpımı K suya eşittir. Peki Ka'nın sayısal değerini biliyorum. Kb'yi buradan 10 üzeri eksi 14 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak bulabilirim. Bakın şimdi Kb'yi buldum. Kb'yi bulduktan sonra x kare bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 ürün bölü giren kısmı yani Kb'ye eşittir. 10 üzeri eksi 14 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'e eşittir dedim. Sadeleştirdim. X kare 10 üzeri eksi 10 ve x 10 üzeri eksi 5 molar çıktı. Peki x dediğim hidroksit iyonları molar derişimiydi. O da 10 üzeri eksi 5 çıktı. Eksi logaritmasını aldım. POH 5 ve pH 9 oldu. Şimdi şu işlem kısmı, son taraftaki işlem kısmı umurumda değil. Denklemleri yazmayı, neyi nasıl kullanacağımı ve şuradaki çevirmeyi anlayıp anlamadığını öğrenmek istiyorum arkadaşım.
Hocam bir şey sorabilir miyim? <clears throat>
Tabii ki.
Şimdi hocam ben anladım da şunu sormak istiyorum.
Hı.
Burada CH3COO bu zayıf olan kısmı biz hidroliz ettiğimiz için böyle yazdık değil mi tepkimeyi?
Peki, zayıf olan kısmı hidroliz ettim. Zayıf asitine dönüştürdüm. Ortamda OH kaldığı için baz hakimiyeti var ve ortam KB'ye eşittir dedim.
Aynen, tamam. Tamam hocam.
Başka? 40 küsur kişi başka?
Yok hocam.
Evet hocam.
Denklemi yazmayı anladım. Nasıl yazacağımı anladım. Ortam baz olduğu için KB'ye geçtim. KB'ye geçmek için 10 üzeri eksi 14'ü kullandım. Daha sonra eksi logaritma ile ortamın pH'ını buldum. Anlaştık mı?
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Evet Serdar.
Şimdi biz burada bizim zayıf olanın asit olduğunu biliyoruz. Yani buradan yorum yaparak pH'ın 7'den büyük olabileceğini düşünebilir miyiz?
Tabii ki yorum yapabilirsin ama her zaman değil. Yani ortamın durumuna göre de değişiyor. Ortam bazdır zaten. 7'nin üstündedir ama soru sana net sayı nedir diye soruyor.
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan var mı çocuklar? Tamamdır.
Bakın bu da bir asidik durumda neler çalışacağız, nasıl çalışacağız bir bakalım. 0,1 molar sodyum bromür sulu çözeltisinin pH değeri kaçtır diye sormuş. Peki ne yaptık? Yine önce bunu iyonlarına ayrıştırdık. 0,1 molar bize verilen tuzu 0,1 molar ve 0,1 molar diye ayrıştırdık. Sonra bakıyoruz. Zayıf olan taraf hemen NH3'e benzeyen taraf, yani amonyumu aldık. Suyla tepkimesini yazıp kendisini oluşturan baza dönüştürdük. Peki o zaman ortamda H3O yani ne kaldı? Asit kaldı çocuklar. Peki ortam asitse dedim ki KB'yi kullanamam. KB'yi kullanamayacağım için bunu ikisinin çarpımı olan 10 üzeri eksi 14 ile 10 üzeri eksi 14'ten kullanıp KB'yi, KA'yı bulabiliriz. Peki x kare bölü, bakın burada x kare bölü 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 9'a eşit, 10 üzeri eksi 10 ve x değeri 10 üzeri eksi 5. Eksi logaritmasını aldığım zaman yine 5.
Üstüme atladı.
Anlayamadım. Esra'cığım. Anlayamadım. Okey.
Hocam çok özür dilerim ya. Kedim üzerime atladı da ondan korktum.
<laughs>
<laughs> Çok özür dilerim gerçekten.
Amonyum bromür. Önce iyonlaştırdım. Zayıf olan tarafı suyla parçalayıp amonyağa dönüştürdüm. Daha sonra bana lazım olan kısmı aldım ve eksi logaritmasını alıp pH'ımı buldum. Problem var mı? Problem yok. Süper.
Hayır hocam.
Kim?
Hocam ben bir şey soracağım.
Efendim Gülçin.
Hocam burada amonyum bromürü hani iyonlaştırdık ya. Oradaki amonyum hemen 0,1 molar alıyor ya. Zayıf asitler değil mi direkt almıyordu?
Çünkü o %100 iyonlaşamıyor. Burası tuz. Tuzlar %100 iyonlaşır ama zayıf asitler %100 iyonlaşamaz.
Heh. Tamam.
Tuzlar direkt iyonlaşır, ortamda çözünür ve ondan sonra zaten suyla tepkimeye giriyor. Başka çocuklar var mı?
Yok hocam.
Eminsiniz değil mi? Bak geçiyorum, geçtim. Peki hadi bakalım. Bitti. Asitlerimiz, bazlarımız, tuzlarımız, tamponlarımız, hidrolizlerimiz, pH bulmalarımız, ortamın ne olduğuyla alakalı konuyu bitirdim. Umarım anlamışızdır arkadaşlar. Sizler bu konuda çok fazla soru çözerek ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten.